Değerli arkadaşlar merhabalar. Dedeye Sahip Çıkalım video serisiyle karşınızdayım. Bu seride piyasa değeri küçük, karlılığı olan, e, ayrıca nakit ödeme gücü de e, yerinde olan şirketleri incelemeye çalışıyorum. Bu noktada size böyle tarz şirketlerin daha fazla e, manipüle edilerek pazarlandığı e, görülüyor. Bu nedenden dolayı bir uyarıcı e, bir anlatım ile sizlere analizde bulunmak istiyorum. Bu tarz şirketlere çok yüklü yatırımlar yapılmaması önem arz eder. E, ayrıca uzun vadede e, değer dönemlerinin yakalanması çok çok önemli. Yoksa Ponzi sistemleri çok fazla kurulur bu e, tarz şirketlerde ve daha sonrasında da ciddi düzeltme alımları yaptırtılarak daha fazla e, kasayı ele geçirmeye çalışılabilir. Dikkatli olmak lazım. Daha büyük şirketlerde de e, görülüyor böyle hususlar. Ancak e, daha sermaye küçük şirketlerde ayrıca e, dikkat edilmesi gerekiyor. Bu nedenden dolayı işte BIST yüz e, emekli işidir gibi söylemlerde ciddi e, yanlış söylemleri yapıp e, dikkat çektikten sonra e, istediğiniz kadar konuştuklarınızın ki e, şaşırtmalı birçok konuşmalar yapılıyor. E, algılarımızla oynanır. E, bunlara dikkat edeceğiz. Daha yalın bir şekilde e, borsaya yatırıma dikkat etmek gerekiyor. Evet, e, şöyle başlayalım. on tane şirket çıktı. Bu şirketlerin e, hangi bir yaklaşım ile taramadan geçirdiğimi e, söylemek istiyorum. Daha sonrasında da temel ve teknik analizlerine e, geçeceğim. E, umarım faydalı bir video olur. Biraz uzun olacak ama elimden geldiğince e, gayret edeceğiz. Bakalım, piyasa değeri iki milyarın altında olmasını istiyorum. Şirketin öz kaynak karlılığı bir yüzde ondan fazla olmasını istiyorum. Fiyat e, bu noktada piyasa defter ortalaması dördün altında olacak. Ratingi güçlü al, al ve nötr şeklinde. Şirketin F K'sı on beşin altında olmasını istiyorum. Cari oran bu nokta oldukça önemli. Şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini rahatlıkla ödeyebiliyor olması lazım. E, dönen varlıkları karşılıyor olması lazım. Ve yıllık performansı iki katından fazla primlenmemiş olmasını önemsiyorum. Bu doğrultuda on tane şirket listede yer alıyor. Sırayla bu şirketleri hem temel hem teknik analiziyle incelemeye çalışacağım. Öncelikle İhlas Ev Aletleri listede çıkıyor. Yıllıkta yüzde kırk sekiz virgül altmış altılık bir düşüş gerçekleşmiş durumda. Şirkete şöyle hemen bakalım. Piyasa defter ortalaması sıfır yetmiş sekiz, F K'sı yedi otuz üç seviyelerde. Bedelli sermaye arttırımları yaptı iki bin on dokuz yılında görüldüğü üzere. Burada bir bedellisi oldu şirketin. Bu noktada para geldi ve bunun da tabii ki şirketin piyasa defter ortalamasının daha aşağılara çeken bir nakit girişi söz konusu. Hemen şöyle Fintable'dan bir temel analizine bakalım ve ayrıca bir şirketin sektörel bir piyasa defter ve F K incelemelerini yapalım. Evet, şöyle baktığımızda şirkete satışlarda bir artış yönünü görüyoruz. Ancak karlılığa son dönemlerde özellikle yansımamış durumda. üç milyar e, milyon kadar sadece bir kar yapmış. Bakın şu nokta çok önemli. Öz kaynak varlıkları içerisinde oldukça büyük bir orana sahip. Burası kısaya ödeme giden bölüm. Burası uzun vadeye giden bölüm. Yani yüzde sekseni kasaya kalıyor. Bu oldukça güzel bir durum. E, kaynak dağılımı gayet güzel. Cari oranı şirket e, kısa vadeli yükümlülüklerini beş kat daha rahat öder pozisyonda ki bu da gayet güzel, kaldırıcı, çok e, yüksek seviyelerde değil. Tabii ki öz kaynak karlılığı daha iyi seviyelerde olsa keşke.
E, yüzde onlarda e, daha iyi kazançlılıklar ciddi ataklara götürebilir şirketi. Evet, şöyle bakalım hemen sektörel rekabetindeki durumlara. Sıfır sekiz e, piyasa defter ortalaması ile e, Vestel bir nokta üç görüyoruz. E, Arçelik bir nokta sekiz, Yataş iki nokta sekiz şeklinde piyasa defter ortalaması en iyi e, pozisyonda şirketin e, rakip şirketlerle karşılaştırmasında. Hemen şöyle F K oranına da baktığımız zaman yedi nokta ikide Vestel'in daha iyi seviyelerde kazançlılıklar var fiyatına göre. Yani F K fiyat bölü e, hemen altında hisse başına düşen yıllandırılmış kar bu bölümde yazan ki e, Vestel'lerden çok güzel karlar geldi. Arçelik yedi nokta sekiz, Yataş sekiz nokta beş şeklinde. Yine F K'sı da e, güzel görünüyor şirketin. Hemen şöyle tekniğini hızlıca size göstereceğim. Teknikte önünde çok fazla dirençler var. Çok yüksek seviyelerden dört on beşlerden sıfır doksan altılara geldi. Ancak herhangi bir şu anda e, pozitif sinyal gelmedi şirketten. Şöyle hemen sizlere şu bölümü biraz daha göstermek istiyorum. Bakın şurada güçlü bir destek daha var. E, bu desteğe kadar belki e, ötelenebilir sıfır seksen sekize ve eğer şirketin bu noktada bulutu kırması, yani bir seviyesinin üzerinde e, şu sıfır, e, bir nokta sıfır beş direncinin e, kırılması durumunda da E M A yüz kırk dört de kırılmış olur. Çok daha ciddi ralliler gelebilir. Ancak şu anda hala aşağı yön trendi devam ediyor. Şirketin ciddi düşüşler var. Buralarda artık bir dinlenme şeklinde bölümler e, gelmiş durumda. E, umarım e, bu E M A yüz kırk dördün kırılımıyla beraber ciddi rallileri gelir. Daha e, bu noktada süreci e, var görünüyor. E, hemen devam edelim. E, Çemaş ile ikinci şirket. E, Çemaş'taki durum yıllık performansı yüzde otuz dokuz virgül altmış yedi eksi de şirketin. Hemen şuradan Çemaş'ı açmak istiyorum. Hemen Çemaş yazalım. Evet, Çemaş'ın burada analizleri gelecek. Evet. Geldi. Hemen şuradan Çemaş'ın e, FinTable'dan açalım. Buradan da hemen rekabetini e, açmak istiyorum. Şöyle açılsın. Evet. Geldi. Şirketin şöyle satışlarına bakalım. Satışlarda da bir ivme var yukarı yönde. Önemli bir veri. Satışlar varsa bir soluk sonra umarım bu nokta FAVÖ'de yansır. Hemen şöyle kaynak dağılımına bakalım. Kaynak dağılımında şirketin bakın şurası kısaya giden, burası uzuna giden ödemeleri. Burası olduğu gibi kasa oluyor. yüzde doksan bir seviyesinde öz kaynak dağılımı var. Gayet yüksek seviyelerde. Sadece bu şirket için problem fiili dolaşım oranı çok yüksek seviyelerde. yüzde doksan sekiz seviyelerinde fiili dolaşım oranı var. Yani bir baba patron pozisyonu yok maalesef. Evet, şöyle bakalım cari oranına. Cari oranı şirket kısa vadeli yükümlülüklerini dokuz kat daha rahat ödeyebilir pozisyonda, kaldıraçlı haliyle düşük seviyelerde. Öz sermaye karlılığı yüzde on birlerde daha yüksek olsa en azından yüzde yirmiyi bir yakalayabilse keşke. Ama bir karlılık söz konusu. F K on iki elli altı bir on bandına biraz daha uzandı ama şirketin en azından dediğimiz gibi sermaye küçük olunca her zaman bir on bandında yakalamak zor oluyor. Bir anda bir kazanç gelince bir anda F K'lar çok aşağılara düşebiliyor. Bu sefer de fiyatlar bir kalemde yükselmeye başlıyor. Piyasa defter ortalamasını bir sıfır dokuz olarak görmekteyiz. Şirketin E M A onun da aynı seviyesinde şu anda. Çemaş E M A onda oldukça önemli bir veri. Hemen şöyle e, tekniğine bakabiliriz. E, bir bulutun içerisine girmeye çalışıyor ancak daha buluta girmedi. E, hem girip hem E M A yüz kırk dördün kırılımı gerçekleşecek ki bir rally e, bekleyebileyim. Bakın bu noktada kırmızı, kırmızı, bir tane pozitif, sonra kırmızı, kırmızı. Burada kıramamış, geri gelmiş. İki defa pozitif vermesi lazım ki ben bir otuz, bir kırk üç seviyelerini e, kırmasını bekleyeyim şirketin. Ben yapı olarak e, Çemaş'ın güçlü e, bir durumda olduğunu düşünüyorum. Altında güçlü destekler var. Ancak bu E M A yüz kırk dört oldukça e, kuvvetli bir görüntü içerisinde. E, bu şekilde arkadaşlar hemen şöyle devam edebilirim. E, şu R E M A indikatörü pozitif sinyal vermiş. Burası artık e, bir süre sonra umarım kırılır ve ciddi rallileri gelebilir. Evet, devam edelim üçüncü şirket ile. Prizma, Prizma alt pazara düştü sanırım. O yüzden Prizma'yı e, incelemek istemiyorum şimdilik. E, zaten düşen trend devam etmekte. Evet, Bantaş Bandırma'ya bakalım. E, Bantaş'taki durum e, nasıl? Hemen şöyle Bantaş'ı açalım. E, Fintable ve e, sektörel rekabetlerini bir inceleyelim şirketin. Evet, Bantaş'taki durum satışlarda bir artış yine e, görülüyor. Şirketin net karında son bilançoda bir zayıflık gelmiş ama satışlardaki artış çok güzel. Öz kaynak oranı yüzde doksan birlerde, çok yüksek oranda yine bir öz kaynak oranı var varlıkları içerisinde. Kısaya ve uzuna çok az miktar gidiyor şirketin. Fiili dolaşım oranı yüzde elli sekiz. Hay hay. F K'sı dokuz yetmiş dokuzlarda gayet e, güzel görüyorum. Cari oranı sekiz virgül altmış yedi şirket. Neredeyse dokuz kat daha rahat ödeyebilir durumda. Öz sermaye karlılığı yüzde on sekiz nokta doksan yedi. Yine bu yönleriyle de şirketin durumu e, gayet güzel e, görünüyor. Hemen şöyle bakalım. üç on beş desteğinin üzerine atmış. Güçlü bir destek seviyesi var. Ancak bu noktada E M A yüz kırk dördün kırılımı ve bulutun içerisine girmesi lazım ki ben bir rally beklentisi içerisinde olabileyim. Bu bant çok fazla boş bir alan. E, buralara çok fazla atmasını istemem. Tehlikeli bir bölge bu bölge. Aradaki fark çok fazla. Umarım e, üç on beşin hep üzerinde e, kalabilir. E, E M A on seviyesi de zaten şirketin şöyle bakalım. E, üç on bir seviyeleriymiş. Şöyle hemen bakalım şirketin. Bakın E M A on bu bölgede. E M A onun üzerinde olması güzel. E M A onun üzerine atan bir şekilde e, kapanış gelmiş bugün. E, umarım artık bu şekilde ataklarla beraber e, bir yukarı yön alabilir. Tombul bir bulut var. E, en azından buluta giriyor ve içinde kapanışlar yapıyor olması durumu e, pozitif görüntü oluşturur. Şu an için e, süreç negatif devam etmekte. Evet, devam edebiliriz. E, şirketin hemen bir sektörel rekabetine bakalım. E, şirketin F K'sı dokuz buçuk ile Mondi Tren'in yedi daha iyi. E, burada yabancı bir şirketi görüyoruz. Bu yönüyle e, Olmuksan'dan daha güzel. Berkosan'dan on dört nokta dokuz ile yine daha iyi görünmekte. Hemen şöyle piyasa defter ortalaması ile de en iyi seviyede olduğunu görüyoruz. Sekura Plastik e, iki nokta üç, Bak Ambalaj iki nokta sekiz, Monditire üç nokta üç ile e, şirketten çok daha yukarıda piyasa defter ortalamaları var. Bu yönleriyle de gayet e, hoş görünüyor temelde ve sektörel rekabetinde. Teknikte daha e, bu noktada pozitiflikler gelmedi. Evet, devam edebilirim. Şöyle e, Çemtaş, Çemtaş'a şöyle bakalım. Çemtaş şuradan hemen bir Çemtaş yazalım ve karşımıza Çemtaş için hızlı linkler otomatik gelsin. Şirketin evet piyasa defter ortalamasını iki on sekiz görüyoruz. F K'sı yedi kırk dört ile gayet güzel. E M O'nun da üzerinde. Şöyle şirketin satışlarda artış yönü gayet güzel. Net karlarda da artış var. Bu yönleriyle şirketin hızlı hızlı geçiyorum temel analizleri arkadaşlar. Sizlerin de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ee, umarım faydalı bir video oluyordur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği çok çok önemli. Yine bakın kısaya giden miktar, uzuna giden miktar burası pastada şirkete kalıyor ki gayet güzel yüzde seksen yedi oran var. F K'sını konuştuk. Gayet iyi dedik. Fiili dolaşım oranı yüzde kırk bir gayet güzel seviyelerde görülmekte. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Cari oranı şirket kısa vadeli yükümlülüklerini yedi kat daha rahat ödeyebilir pozisyonda duruyor. Öz kaynak karlılığı yüzde otuz üç ile gayet güzel. Çemtaş'ın ben temel analizini oldukça güzel görüyorum. Brüt kar marjları, FAVÖK marjlarında da artışlar var. Çemtaş bu yönleriyle bir değer yatırımı şirketidir. Evet, şöyle baktığımızda da şirketi çok kez analizini yaptık. E, kıymetli görüntüleri vardı ve buradan bakın E M A yüz kırk dördün üzerine oturduğu yerden de çok güzel rally geldi. Çok kıymetlidir E M A yüz kırk dört. Bakın kıramayıp bulutu kıramadığı yerden geri dönüşünü görüyorsunuz. Geçmişi görüyorsunuz ve gelecekteki olan görüntü bunu getirmiş. E, böyle bir rally gelince e, haliyle ben bir E M A elli beş tepkisi beklerim. Şu anda e, E M A on takibiyle süreç devam ediyor. Bakın E M A onu buradan kıramamış, devam etmiş. Bir negatif, bir pozitif, bir negatif, bir pozitif demiş, devam etmiş. E, E M A onda trend takibi pozisyonunda e, ancak ben e, şuradan da gümüş rally vermiş. E, buralardan yakalanmadığı sürece burası artık tekrar dinlenme süreci gerektirir benim adıma. E, şu anda E M A on trendinde ilerleyen pozisyonda artık sizlerin yatırım stratejisine kalmış e, durum. Hemen devam ediyorum. Rakibe, rekabetine bir bakalım. Rekabetinde ise şirketin piyasa defter ortalaması bir nokta on ile e, bakıyoruz Borusan'ın daha iyi görünüyor. Çemaş'ın daha iyi. Ereğli bir nokta dört daha iyi. İskenderun Demir bir nokta altı ile yine daha iyi. Koza Altın var bir nokta dokuz ile iyi. Demisaş'tan e, daha iyi sadece bu noktada görüyoruz. Yükselen Çelik üç nokta bir ile daha iyi. E, şirketin iki nokta biri bu şirk-, şuradaki şirketlerden daha iyi pozisyonda. I S'ten, Çelik Halat'tan, Özbal Çelik'ten daha iyi piyasa defter ortalaması var. Ama önünde de büyük şirketleri görüyoruz. Bence bu yönüyle de piyasa defter ortalamasını ben e, makul, hatta makulden daha iyi olarak e, görüyorum. F K'sı da gayet güzel. Bir İskenderun Demir Çelik'i altı nokta üç olarak görmekteyiz. Ereğli'yi beş nokta altı görmekteyiz. Bu yönleriyle F K çok güçlü. E, Koza Altın'dan daha iyi mesela e, durumda F K'sı var. E, bu yönleriyle de şirket kıymetli pozisyonda arkadaşlar. Hemen devam edelim. Uzatmadan hızlı hızlı e, geçelim. E, Alkim Kağıt Sanayi. Birçok veriye buradan hemen hızlı hızlı ulaşıyorum. Yabancı fonları yine TradingView Finans, teknik ve çizime. Buradan bile tıkladığım zaman hemen TradingView'deki çizimi otomatikmen çizim tablosunu e, getiriyor. E, hızlı hızlı analiz yapmamızı, bu sayede yatırımlarda daha e, böyle hızlı alımlar yerine bir temel dayanağıyla birlikte e, daha faydalı olur e, duruma getiriyor. Çünkü çok kolay alım satım yapılabildiği için arkadaşlar yanlış hamlelere maruz kalmamanız lazım. Yanlış hamleler yapmamanız lazım. Evet. Bakalım Alkim. Alkim şu R S I değişmiyor. Burada hata oldu. Size bir, bir ikidir yanlış bilgiler veriyorum sanırım. Şurayı dikkate almayacağız şimdi. Burayı düzeltirim. Evet. Evet Alkim. Alkim'de satışlarda bir artış görüyoruz. E, net karda ise düşüşe, F A V'ye bağlı net karlarda bir düşüş evresi var ama şirket her daim bir kar açıklıyor pozisyonunda. E, bu en azından veri olarak güzel. Kısaya giden miktar, uzuna giden miktar görüyoruz. E, pastada burası yüzde yetmiş üç ile e, şirkete kalıyor. Güzel yine bu bölgelerde. F K'sı on beş nokta doksan altı, daha iyi kazançlar gelmeli. Ama bu şirkette biraz bu net karlar, F A V Ö K biraz daha toparlasa, e, satış maliyetlerinden belki e, düşüş var. E, ancak buralarda bir artış olursa çok bu sefer e, ciddi ataklar gelebilir. Çünkü satışlar e, iyi buralara göre. Bu bir şekilde marjları bir toparlarsa çok güzel ralliler gelebilir. Bu potansiyelde var şirkette. Cari oranına baktığım zaman şirket üç buçuk kat rahat ödeyebilir pozisyonda. Öz kaynak karlılığı yüzde otuz beşlerde. Buradaki oran da çok e, iyi seviyelerde aslında, şirketin kasasını yüzde otuz beş büyüttüğünü görüyoruz. E, bir dönem sonra böyle karlılıklarla bile şirket cazip haline kendisi bu fiyatlarla kaldığı sürece bile çok ciddi e, gelebilir durumda. Karlar var e, ama burada e, şöyle bakalım, daha süreçler başlamamış. Çok güzel. Bakın destekler destekler bir kere daha buradan destek almış. Güçlü bir destek hattı var burada on üç seksen seviyesiyle. Bir burada E M A yüz kırk dördün kırımıyla beraber bulutun kırılımını da beklerim. E, bu ikisinin kırıldığı noktadan bakın buluttan nasıl çıkamıyor. Buradan e, E M A'dan nasıl çıkamıyor. E, haliyle bu bölgelerden bir çıkış yaparsa pozitif ciddi ralliler o zaman gelebilir. Daha önceki mesela burada ne kadar büyük bir ralli gelmiş. elli beş günde yüzde seksenlik bir ralli gelebilmiş. Daha geçmişinde mesela buralarda altmış günde yüzde iki yüz küsürlük bir ralli gelmiş. Gelmiş oturmuş bu bölgede. Bu sefer e, çıktıktan sonra oturmuyor. E, bu bölgede konsolide kalmadan ciddi bir düşüş var. Geçmiş buradaki e, konsolide bölgesinin seviyelerine e, yakın bantta e, bir fırsat ile uzun vadede e, doğurabilir görüntüsü taşıyor e, Alka. Arsan yine satışlarda bir artış yönünü görüyoruz. Net karlar stabil, e, güzel güzel net karlar da sağlıyor şirket. Hızlı hızlı geçiyorum. Yine şirketin öz kaynak oranı yüzde seksenlerde. Yine güzel, kısa vadeye yüzde on, uzun vadeye yüzde on gibi bir e, gideri var. E, cari oranı üç kat daha rahat kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyebiliyor. Dönen varlıkları yine güzel. Kaldıraç oranı aşağı yönde. Şirketin borçluluklarını daha, daha rahat ödeyebilir pozisyonlara da geldiğini görüyoruz. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi yedi virgül kırk sekiz ile yine güzel e, görülmekte. F K'sı dört nokta doksan bir ile çok iyi seviyelerde. E, ben e, Arsan'ı değer yatırımı serisinde de takip ediyorum. E, Arsan'a şöyle biraz yakından bakalım. Evet, Arsan E M A yüz kırk dördü ve bulutun üzerine attı. beş sıfır altı direncine takıldı. Burada ikili tepe gerçekleşti. Bir daha dinlenip bir daha deneyebilir. E, burada bir e, E M A yüz kırk dörde temaslar gelebilir. E, bunu göreceğiz. E, ancak şu anda pozitif bir bölümde yer aldığını düşünüyorum. Buradan da gümüş rallisini vermiş. R E M A indikatörü şurandan itibaren, bakın şu bölgeden itibaren e, pozitifte. E, bakın R S I uyumsuzluğunun olduğu bölgelerde nasıl düşüşler var. Şu anda herhangi bir R S I uyumsuzluğu da söz konusu değil. Süreç Arsan için e, pozitif. Şirketin e, hemen şöyle rekabetine de bir bakalım. Arsan'daki piyasa defter ortalaması e, Menderes Tekstil'de e, sıfır nokta yedi ile sadece daha iyi pozisyonda. Bu yönleriyle Birko Bileşik'ten bir nokta altıda daha iyi, Derlüks'ten bir nokta sekizde daha iyi, Sanko Pazarlama bir nokta dokuzda, Söktaş Tekstil'de iki nokta ikiden daha iyi e, piyasa defter ortalaması var. F K'sına baktığım zaman zaten en iyi pozisyonda F K'ya sahip dört nokta dokuz ile. Menderes geliyor beş nokta sekiz arkasından, Bossa geliyor sekiz nokta üç ile. Şirketin temel analizi de gayet güçlü. Teknikteki pozisyonda e, pozitif bölgede e, diyebilirim şirketin. Evet, devam edebiliriz. Arsan'ı oldukça beğendim. Şuradan bakalım. Evet, Çuhadaroğlu yıllıktaki performansı yüzde otuz altı olmuş. Çuhadaroğlu'nu hemen şöyle e, şuraya Cusan yazalım, gelsin. Geldi. Şirketin evet satışlarda artış çok ciddi gelmiş. Bu da net kâra çok güzel yansımış durumda. E, son bir önceki bilançoda çok iyi, müthiş seviyelerde olmuş. otuz beş milyon gelmiş. Arkasından bir on sekiz milyon var ki bunlar geçmişine göre çok büyük miktarda gelişler. E, şirketin öz kaynağı yüzde kırk beş kalıyor. Kısa vadeli yükümlülükleri biraz güçlü, yüzde kırk sekiz kısa vadeli yükümlülükleri var. E, şirket burayı ödeyip, e, burayı ödeyip, uzunu ödeyip burası kalan şirkete. E, peki dönen varlıkları e, rahat ödeyebiliyor mu? bir nokta altı. E, dönen varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini yüzde altmış daha iyi olduğunu görüyoruz. Ödeyebilen pozisyonda. Keşke daha iyi olsa ama bir nokta altı da birçok şirkette aslında bunları bile bulamıyoruz. Bu da fena değil. E, şirketin fiili dolaşım oranı yüzde yirmi beş nokta doksan altı gayet güzel e, görünüyor. E, ben e, bu veriler ışığında F K'sı sekiz nokta yetmiş altı gayet güzel. E, şirketin temel analizini şu son karlarla beraber e, hoş olmuş. E, bir de devamlılık olursa çok güzel, ciddi ralliler getirebilir. Hemen şöyle e, bir bakalım. Şirketin eğrisel grafiği zaten kocaman bir pozitif. Bakın bu bölgeden bir daha dönmüş. Buralar temaslar, böyle bir yönü var. Hemen şuralardan yine eğrisel grafiğinde bakın ne kadar güzel çalışıyor bu bölgeler. E, ve bir temas aşağı gelişler var. M elli beşe doğru geliyor. E, M elli beş desteği gelmesi, e, belki buralarda bekleyip bulut desteğiyle beraber çıkması çok çok daha hoş olur. E, şu anda pozitif bölgede desteğine yaklaşıyor. E, M A elli beş desteği e, birinci etapta yine güçlendirir. Gelip buradan M A yüz kırk dört ve bulutun temasında çok daha güçlü kalkabilir. E, bu şirket için varsayımlarım. E, şu anda süreç pozitif bölgede, e, yukarı yönde, eğriseli de yukarı yönde. E, şirkette e, yolunda, günlükte, pozisyonda. Evet, devam edebilirim. E, Orge, Orge'ye şöyle bir bakalım.
Ondan önce şöyle hemen Çuhadaroğlu'nun bakalım iki nokta altı piyasa defter ortalaması ile çok daha iyi piyasa defter ortalaması olan sektöründe şirketler var görünüyor. Bunu belirtelim. F K yönünde ise bakarsak e, Klimasan sekizde, Ege Profil yedi nokta dokuz ile daha iyi, Ege Seramik beş nokta yedi ile yine daha iyi pozisyonda. Ortalama e, bir görüntü içerisinde F K'sı piyasa defter ortalaması daha yukarı olduğunu görüyorum. E, bu yönleriyle de şirketin e, karlılıklarının sürekliliği e, piyasa defter ortalamasında bu bölgelerde olmasında bir mahsur e, kaldırmaz. Ancak karlılıklar birazdan süreklilik e, arz ediyor. Evet, Orge'ye geçebilirim. Orge şöyle bir yine yazalım şuraya Orge. Evet, şirketin satışlarda ciddi. Bakın son iki bilanço çok güzel gelmiş. Son net kar çok çok iyi gelmiş Orge'de. Ee, öz kaynak yüzde altmış altıda varlıklarında gayet güzel. Kısaya yüzde on dokuz, uzuna yüzde on üç gidiyor. Bu yönleriyle güzel. Fiili dolaşım oranı yüzde kırk sekiz. Yine güzel. E, şirketin F K'sı altı nokta altmış dört, bir on bandında güzel seviyelerde e, görülmekte. Firma değeri bölü FAVÖK dört on dört bandı içerisinde beş altmış iki ile yine güzel oranlarda. Cari oranı şirket dört buçuk kat rahat ödeyebilir pozisyonda kısa vadeli yükümlülüklerini. Öz kaynağı yüzde yirmi yedi, yirmi dokuz yükselmiş durumda. Şirket her yönüyle ben beğeniyorum Orge'yi. Evet, şöyle bir de bakalım şirketin günlükte pozitif sinyal vermiş mi? E M A yüz kırk dördün üzerine atmış. Buradan da gümüş rallisini vermiş şirket. Ancak bakın buradan bulutu kaçtır kıramadı. Bulutu da kırması oldukça önemli. Çok volatil hareketler yapabiliyor. Bakın iğnenin uzunluğunu daha uzun soluklu bakılması gerektiğini düşünüyorum şirkete. Buralar çok güçlü destek olmuş. Ee, ve şu anda altı yirmi iki desteğin üzerine atmış olması çok güzel. Altında E M A elli beş ve yüz kırk dört destekleri var. Bir buluttan çıkması kalmış geriye. Bu yönlere çok güzel. Bakın buluttan çıkamadığı yeri görüyor musunuz? Gayet e, bakın burada atmış sonra geri gelmiş. Burada bir oturması çok çok önemli. E, ciddi ralliler bundan sonra gelebilir şirket için. Bakalım sekiz yirmi sekizlerden şu anda altı otuz yedilerde görünüyor şirketin. E, evet, devam edebilirim. Son bir şirket kaldı herhalde. Yorucu oldu. E, umarım faydalı olmuşuzdur. Gerisi önemli değil. Ege Seramik, bakalım şöyle yıllıkta yüzde elli iki performans sağlamış aslında şirket. Son ay yüzde yedilik bir düşüş var. Çok güzel düzeltmelere gelmiş. E, çok kıymetli bir hal almış. Günlükte E M A yüz kırk dört ve bulut temasına gelmiş ki benim adıma kocaman güzel bir görüntü diyebilirim şirket için. E, ben e, bu veri ışığında şirketin görüntüsünü günlükte çok çok beğendim. E M A yüz elli beşin de üzerine atmış. Çok daha güzel olmuş. E M A yüz kırk dörtlerden bu şekilde döndükten sonra bulutunun üzerinde, E M A elli beşin ve yüz kırk dördün üzerinde süreç e, gayet güzel. E, Ege Seramik için. Hemen şöyle Ege Seramik ile ilgili e, bir de incelemesine bakalım. Satışlarda artışlar var. Net kar hep bölgede stabil kalmış. Hep yine ama net karını arttırabilmiş. Öz kaynak yüzde elli yedi kalıyor. Kısa vadeli yükümlülükleri biraz fazla, yüzde otuz beşlerde. Cari oranına bakmak lazım. İki kat rahat ödeyebilir pozisyonda kısa vadeli yükümlülüklerini. Bu güzel. Bir borçluluklarda artışlar oluyor. Ancak e, kazançlılıklar da çok güçlü geliyor şirkette. yüzde kırk bir kazançlılıklar var. Kasasını yüzde kırk bir büyütmüş bu şirket. E, bu da oldukça önemli şirkette. Hemen şöyle bir bakalım. F K'sı beş nokta doksan altı ile bir on bandı içerisinde güzel seviyelerde. Yine firma değeri bölü FAVÖK de dört kırk bir ile güzel. dörte çok yakın seviyelerde. Yani dört ile on dört arasında dibe yakın seviyelerde. Görüntü gayet güzel. Fiili dolaşım oranı yüzde otuz üç. Yine şirketin bu verileri de güzel görünüyor. Hemen şöyle rekabetine baktığımda da iki nokta bir ile daha iyi şirketler var. Orge'yi görüyorum. Formet'i görüyorum bir nokta üç ile. Uşak Seramik'i görüyorum bir ile. Ancak yine sektörüne göre iyi pozisyonda piyasa defter ortalaması. F K'sına baktığım zaman en iyi şirket pozisyonunda Ege Profil yedi nokta dokuz, Orge sekiz nokta bir, Çuhadaroğlu sekiz nokta sekiz ile şirketin kazançlılığı en iyi görüntü içerisinde. Evet arkadaşlar, uzun uzun bir video oldu. Umarım faydalı olmuşumdur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dostlarınızla, eşinizle, dostunuza paylaşın. Çünkü manipülatif söylemlerden olabildiğince uzak kalıp değer yatırımı pozisyonda olan şirketlere yaklaşım içerisinde uzun vadede olabilmek için gayret ediyorum. Twitter alemi veya birçok haberlerde manipüle olabilecek çok fazla ortam var. Bunlardan daha uzak kalabilmek benim sizler için gayretim bu arkadaşlar. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tekrar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.